Hepinize günaydın arkadaşlar. 13 Eylül Pazar sabahı. İlk defa lüfer sırtısına başladık bugün. Videolarımda bundan sonra lüfer sırtılarını da göreceksiniz. Derinliğimiz 10 metre. Zaten 8 ila 12-13 metre arası derinlikte gezeceğiz. Kıyıya yakın paralel gidiyoruz. 150 gram ağırlıkla rapalanın arkasına takılan sarganla avlanıyoruz. Evet arkadaşlar, sağlam bir vuruş aldık. Üstüne zıplıyor gördüğünüz gibi. Kaçırdık mı? Kontrol edelim. Kaçırdık arkadaşlar. Gördün mü kaçana? Arkada kocaman kocaman gitti. Eti takıyoruz. Arkadaşlar bu adrenalin dolu. Bu lüfer işi hiçbir balığa benzemiyor. Bu beni çıldırtıyor. Bu bot takımını almamdaki tek yegane amacı lüferdi. Ve çok güzel vuruyor arkadaşlar. Şimdi tekrar atalım suya. Evet. Ağırlığımız tabana değdikten sonra 2-3 tur yukarı kaldırıyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Haydi bismillah. İkinci oltayı daha açamadım arkadaşlar. Birinci oltaya attım. Ve balık yazmaya başladı. Lüfer avları çok atraksiyonlu geçiyor arkadaşlar. Bazen kaçırıyorum. Heyecan tam dorukta oluyor. Kusura bakmayın bu yüzden. Orada kamerayı açarken hata yaptım çekerken. Çok boşluk bırakınca hayvan takla ata ata kaçtı suyun üstünde. Evet arkadaşlar, lüfer avına devam ediyoruz. Sırtı şeklinde çektiğimiz avda sargan yem olarak, filato olarak kullanıyoruz. Cansız sargan kullanıyoruz arkadaşlar. Ortadan ikiye kesiyoruz. Rapala arkası iğnelere takıyoruz. Tüm av marketlerde satılıyor zaten standart. Şu an vuruş bekliyoruz arkadaşlar. Birkaç tane tekne var, geziyor lüfer için.
Karınca 2 eser arkadaşım. Var mı bir şey? Devam. Radar şu an çok güzel balık yazıyor arkadaşlar. Bakın göstereyim. Görüyor musunuz aşağıdaki balıkları? Şu an 10 metredeyiz. Bu sürüyü kovalayacak bir lüfer lazım bize işte. Bu kefal sürüsü de olabilir. Levrek böyle sürü gezmez, öyle tahmin ediyorum. Evet, vuruş aldık arkadaşlar. İsparit sürüsü olabilir. Hemen takayım şunu. Evet, aldık arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. O sürünün içinden ne çıkartacağız? Evet, suyun üstünde geliyor arkadaşlar. Takla atmasına müsaade etmemeye çalışacağız arkadaşlar. Gel oğlum, gel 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 gel. Gel maşallah, gel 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 gel. Bir levrek. Özür diliyorum, lüfer. <laughs> Gördüğünüz gibi hem sırtından hem ağzından almış kancayı. Orta boy bir lüfer. Demek ki o sürü neymiş arkadaşlar? Lüfer sürüsüymüş. Bunu da görmüş olduk. Yemi de nasıl taktığımı göstereyim hemen size. Parlak yüzeyi dışarıda kalacak şekilde ilk önce gagalık dediğimiz iğneye sırtını etin içinden batırarak dışarıya bir kanca, diğer kancayı da kuyruk kısmına doğru gene etin içinden batırıp bunu da dışarı doğru veriyoruz arkadaşlar. Yani yemimiz dümdüz durması lazım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi aynı yere doğru geri dönelim.
Salalım arkadaşlar. Yem yüzecek şöyle. Canlı yemmiş gibi arkadaşlar. Ucunda fırdöndüğümüz takılı. T bir şekilde gördüğünüz gibi bir fırdöndü var ve 150 gram ağırlık. 150 gram arkadaşlar. Dibe doğru salıyoruz. Dibe oturduğu zaman biraz kaldırıyoruz arkadaşlar. Sistem bu şekilde. Yine bir balık sürüsü var arkadaşlar aşağıda. İlk önce ufak ispari sürüsü dalıyor. Tık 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 tık. Onun peşine lüfer dalıyor arkadaşlar. Yani bu seferinde öyle oldu. Evet, güzel bir sürüye girdim gene. Bakalım onun arasından kandırabilecek miyim lüferi? Takip ediyoruz oltayı. Evet arkadaşlar. Bir vuruş daha aldık. Gördüğünüz gibi. Haydi bakalım, bismillah. Oo, oh, ağır geliyor arkadaşlar bu da. Ağırlığımızı hemen içeri atalım. Bu bir ispari. Evet, gördüğünüz gibi tabak ispari arkadaşlar. Güzel bir ispari. İşte arkadaşlar edindiğim tecrübeden balıkta, özür diliyorum, radarda hangi balık yazıyor, ne cins balıklar yazıyor. Yani sizin meranızı bilmenizle ve radarı birazcık tanımanızla alakalı. Evet arkadaşlar, geliyor. Bakalım ne geliyor. Evet, güzel de kafa vuruyor. İsparaya benziyor arkadaşlar. Aa, lüfer arkadaşlar.
Dur oğlum. Dur. Dur babacığım. İkinci lüferimizi de aldık arkadaşlar. Çinekop'un büyüğü yani, tam da kaba lüfer falan değil yani, normal. İşte burada yeminiz ne kadar soğuk, taze ve biraz da kanlı olursa o kadar oltanız çok çalışıyor arkadaşlar. Çekerken çok kafa vurmadı. Ufak diye çok kafa vurmuyor herhalde. Vurmadı. Herhalde yemimizi tamamen parçaladı arkadaşlar. Şu an vuruşu kesti çünkü. Durdurup bakacağım şimdi. %99.9 yemi aldı. Oo, yemimize bakalım. Yemi paramparça yapmış arkadaşlar, gördünüz mü? Bu yem çalışır mı? Tek iğne ile çalışır arkadaşlar. Ama şu an zannetmiyorum çalışacağını. Bunu çıkartıyorum. Ama bunu gene saklıyorum arkadaşlar. Bunu atmıyorum. Hiç yemimiz kalmayınca tek iğneye düşüp devam edebiliriz. Çok güzel cam gibi bir yem daha takıyorum şimdi. Şuradan gagalık iğnesine bunu takıyorum. Şuradan etten buna takıyorum. Şuradan da buna takıyoruz arkadaşlar. Evet. Şunu biraz daha ileriden takalım. Evet, cam gibi oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oh, aşağıya bakın arkadaşlar. Balık yazıyor. Balık çıldırdı. İsparit sürüsü.
Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bugün lüfer avı yaptık. Sırtı şeklinde rapalanın arkasında çift iğne olarak yarım filota sargan takarak avlandık. Farklı bir avlanma yöntemi. Ama birçok bilen lüferci arkadaşımız biliyor zaten bu avlanma tekniğini. Hazır lüfer oltaları da bütün av bayilerinde satılıyor arkadaşlar. Biz bugün 150 gram bir ağırlık kullandık. Rapala arkası dediğim gibi sargını filota yaptık. Dümdüz şekilde taktık iğnelere. Videosunda da göreceksiniz nasıl taktığımı. İki tane lüfer olmaya yakın ve bir tane de ıspara aldık. Daha balık kısır arkadaşlar. Tam verimli dönemine daha gelmedik. Yaklaşık bir 20-25 günü daha var lüferinde. Lüfer avlarımı böyle size çekip atacağım. Zaten bu botu ve takımı yapmamdaki amaç lüferdi benim. İnşallah daha güzel avlarda, daha profesyonel, daha bol balıklı avlarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.